Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Osmanlı Devleti bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında yaşanan e, gelişmelerle ilgili soru çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuz Habsburg İmparatorluğu ile Osmanlı Devleti'nin karşı karşıya gelmesi aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda olmuştur? İstanbul'un fethedilmesi, hayır, Fatih Sultan Mehmet. Habsburg İmparatorluğu deyince benim zaten aklıma kim gelecek? Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan gelecek. İkinci Kosova Savaşı'nın kazanılması. Hayır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Macar Krallığı'na son verilmesi. Aslında nasıl yaşanıyordu? Kanuni Sultan Süleyman e, Mohaç Meydan Muharebesi ile Mohaç Meydan Muharebesi ile ne yapıyordu? E, Macaristan'ı kendisine bağlıyordu. Macaristan'ı kendisine bağlı bir krallık haline getiriyordu ve başına Jean Zapolya'yı kral olarak atıyordu. Ve bu durumda Avusturya'yı kendi toprağı olarak gören, zaten e, Macaristan Habsburg İmparatorluğu'nda, İmparatorluğundaydı. Avusturya Macaristan'ı kendi toprağı gibi görüyor ve bu durumu kabul etmeyip saldırıyordu. Olayların başlangıcı bu şekildeydi. Şimdi gelelim. <clears throat> Diyagramdaki konulardan dolayı Osmanlı Devleti ile sorun yaşayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Sınır anlaşmazlıkları, mezhep farklılıkları. Zaten benim kodumda mezhep farklılıkları. Gençler, Safavi Devleti ile Osmanlı Devleti'nin mezhebi farklı. Safaviler doğuda Şii propagandası yapıyor. Yani doğuda bulunan bölgeleri Osmanlı to- toprağı olan yerlerde Safaviler kendi mezhebini yaymaya çalışıyor. Ticaret yollarının hakim olma mücadelesi. Burası Tebriz, şurası Bursa. Tebriz Bursa arası bir İpek yolu var. İpek yolu. Ve İpek yoluna hakim olan devlet hem siyasi anlamda hem de ekonomik anlamda e, üstündü diyorum. O zaman Safavilerle Osmanlı Devleti'nin arasındaki mücadelelerden en temeli Safavilerin Şii propagandası yapıyor olması ve Tebriz-Bursa arası İpek yoluna hakim olma mücadelesi. Geldim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti ile Safaviler arasında bin beş yüz doksan yılında yapılan Ferhat Paşa Antlaşması'nın özelliklerinden biri değildir? Ferhat Paşa Antla-, Antlaşması ile Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşıyordu. Tamam mı? Şimdi bakıyorum, Safavilerin Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul etmesi. Evet, bu var. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaşması. Zaten Ferhat Paşa Antlaşması'nın en önemli özelliği bu. Tebriz, Karabağ, Gence, Gürcistan Osmanlı Devleti'ne bırakılması. Evet, en geniş sınırlarımız bunlar. Gürcistan, Karabağ ve Tebriz'i ele geçiriyoruz.
Nadir Şah'ın İran'da yönetim ele geçirmesi. Böyle bir bilgim yok. Bunu duymadım. Anlaşmadaki anlaşmada İran'daki Sünnilere baskı yapılmaması yönünde bir maddenin yer alması. Evet, çünkü Safaviler ne yapıyordu? İran'da, Doğu Anadolu'da Şii propagandası yapıyordu ve biz diyoruz ki Sünnilere baskı yapmayın. Böyle bir bilgim yok diyorum. Şöyle gözüküyor mu? Evet. Bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Zitvatorok Antlaşması ile Osmanlılar Macaristan'da durumunu korumuş, hatta Eğri ve Kanije adlarında iki yeni beylerbeylik oluşturmuştur. Şimdi Zitvatorok Antlaşması'nı şöyle söyleyeyim. Zitvatorok Antlaşması'ndan önce Osmanlı Avusturya arasında imzalanan antlaşma İstanbul Antlaşması. Sonra Zitvatorok. Aralarında en temel farklılık neydi? İstanbul Antlaşması Kanunu döneminde imzalanıyordu. İstanbul Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti e, Avusturya'dan daha üstündü. Yani şöyle ki Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına eşitti. Zitvatorok Antlaşması ise Zitvatorok Antlaşması ise Avusturya Arşidükü ile Osmanlı Padişahı birbirine eşit oluyor. Yani Osmanlı Devleti siyasi üstünlüğünü kaybettiği bir anlaşmaydı. Neyse, devam ediyorum. Ee, Osmanlılar eski Macaristan Krallığı'ndan, Habsburglardan kalan yerler üzerindeki iddialarından ve bunun için ödenen e, yıllık otuz bin altın vergiden vazgeçmiştir. otuz bin dukadan vazgeçiyoruz. O zaman ben bunu nasıl yorumlarım? Ee, Macar Krallığı'nın yeni kurulduğundan Osmanlıların Habsburglar karşısında gerilediğini, evet, siyasi anlamda prestij kaybına uğruyoruz. Tamam mı? Yani Zitvatorok Antlaşması ile Osmanlı Devleti hem Avusturya'nın verdiği vergiden vazgeçiyor hem de siyasi üstünlüğünü kaybediyor diyorum. Neye bakarak? İstanbul Antlaşması'na.